Herkese merhaba. Bugün bir olasılık sorusu ile birlikteyiz. Bir torbada altı beyaz, dört siyah bilye vardır. Bu torbadan rastgele çekilen üç bilyeden birinin siyah, diğer ikisinin beyaz olma olasılığı kaçtır? A bir bölü iki, B bir bölü üç, C üç bölü yedi, D dokuz bölü on dört, E on bir bölü on iki. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek isterim. üç bilyeden birincinin siyah, ikinci ve üçüncünün beyaz olma olasılığı nedir sorusuyla bu tamamen farklı bir soru. Burada birinci, ikinci falan demiyor. Diyor ki bu üç taneden rastgele bir tanesinin siyah, ikisinin beyaz olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Deneyin örneklem uzayının eleman sayısı on altında üç. Yani hep aynı şeyleri tekrar ediyoruz. P A eşit A'nın eleman sayısı bölü E'nin eleman sayısı. on taneden rastgele üç tanesi seçiliyor, çekiliyor. Onun üçlü kombinasyonları sayısı. Yukarısı ise birinin siyah dört taneden bir tane çekiliyor ve altı taneden iki tane çekiliyor. İşlemleri kısaca yaparsak şu dört eder, bu on beş eder. Bir kenarda yapabilirsiniz. Sonuç altmış yapar. on altında yedi, on faktöriyel bölü on eksi, şey on altında üç pardon. on eksi üç, yedi faktöriyel çarpı üç faktöriyel. yediye kadar olanlar gitti. sekiz, dokuz, on kaldı yukarıda. Aşağıda üç faktöriyel yani iki çarpı üç diyelim. iki ile sekiz, üç ile dokuz sadeleşirse on iki. on ile çarparsak yüz yirmi. Ve sonuç bir bölü iki bulundu. Oldukça güzel, yaygın ve basit soru. Defalarca sınavlarda sorulmuş bir soru. A seçeneğiymiş doğru cevap. Yeni sorularda, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.